Ya ben hiç manikür neyin yaptırmasaydım. Zaten elim sudan çıkmıyor. Ya boşuna masarif.
Olmaz. Kız Fatma, sen bugün bir nevi Safiye Göreçki sayılırsın. Benim hayatım kolay mı sanıyorsun? Bak, manikürüydü, pedikürüydü, efendim cilt bakımıydı, saç bakımıydı ya. Çok affedersin ama ben de et gibi çalışıyor sayılırım yani. Sen bugün bu acıyı da zevki de tadacaksın, o kadar canım. Daha buradan seninle ayakkabı almaya gideceğiz.
Ya çok geç oldu Safiye. İşler hep beni bekler.
Aman yarın yaparsın Fatma. Yarın hepsini toptan halledersin. Ya sen bugün bir günlük hanımlığın tadını çıkarsana canım. Canım bakar mısın? Bize bir çay getir, kahve getir, bir şey getir. Bak burada kuruduk kaldık. Hanımefendiye de sorun.
Buyurun Fazıl Bey.
Anne, koluna ne oldu senin? Bırak. Ver, ver, ver.
Annem mühim bir şey değil. Görünmez kaza.
Allah Allah. E niye söylemiyorsun kızına? Mavi ananı araba çarpmış kızım.
Ne?
Hasibe anne, nasıl oldu ki? Niye bize söylemiyorsun? Bir de tepsi taşıyorsun.
Evet ya.
Yavrum telaşlanmayın, yapmayın böyle. Vallahi ben iyiyim. Zaten benim tıkatsızlığımdan oldu. Fırlayıverdim yola. Adam da duramadı, vurdu.
Sana bir şey olmaz zaten canım. Araba pert mi?
Böyle şeylerin şakası olmaz İsmet. Kazık karı oldun. 3 gün sonra evleneceksin. Nerede nasıl konuşacağını bir öğren artık.
Ya tamam baba ya. Sen de hiç fırsatı kaçırmıyorsun ha. Hemen azarlıyorsun.
Hasibe anne, kırık falan var mı?
Yok oğlum ya. Sadece acık ezilmiş o kadar. Bir şey olduğu yok. Sağ olasın. Çaylar soğuyor annem.
Tamam. Buyurun.
Sağ ol kızım.
Aman Allah nazarlardan saklasın. Gelinimizin elinden ilk defa bir çay içiyoruz. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Of. Evet, merhaba Göreçkiler.
Erkencisin Cemal.
He baba ya. Hasibe teyzelere dünür geliyorum bugün.
Ne?
Ya Yaşar'ın anasıyla babası gelmeyecekmiş kız istemeye. O da benden rica etti. Yani bir büyüğüm olarak kızı sen ister misin Cemal abi dedi. Ben de kıramadım bebeği yani. Yani bu akşam erkek tarafıyım.
Aa.
İyi, hadi bakalım. Hayret bir şey.
Abi sana ne oluyor ya? Bırak ailesi gelmiyorsa tek başına zibidi gibi kalsın.
Oğlum saçmalama lan. Yuva yapmak sevaptır. Öte tarafı da düşüneceksin. Öyle değil mi? Hani Safiye nerede?
Tamam. Baksana ben o zaman akşam bulaşık da yıkayamam. O cemleğim bozulur maazallah.
Aman yok yok yıkama canım seni. Sen bu gece 12'ye kadar hanımsın. Rahat ol. <laughs> Gel kız.
Güzel oldun ha.
Allah Allah, kabus mu görüyorum ben ya?
Hayırdır Cemal? Ne öyle döndün baktın kaldın?
Nereden geliyorsunuz siz ya?
Fatma kardeşime bugün Safiye'nin bir gününü yaşattım yani özür babında.
Ya yenge, çok güzel olmuşsun.
Olmuş muyum kız?
Ben seçtim.
Vış! Tırmağını nasıl boyadın öyle ya? Cin arabanmış gibi o ne öyle?
Modaymış ana bu.
Ki modanı tüküreyim.
Cemal, canım yemin ediyorum çok içim acıdı ya. Ya bu yaşına kadar kadın daha bir pedikür bile yaptırmamış. Ay ne hayatlar var.
Ha, iyi yapmışsın Safa. Mutlu olmuştur kızcağız.
Senin karın çok hoş. Çok iyi bir insan Cemal Bey. Kıymetini bil hanımının.
Ya tabii tabii. Neyse ben bir aşağı ineyim de üstümü başımı değiştireyim. Hadi sonra görüşürüz.
Bu ne bu ne? Acı olmaz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.